Yani ne diyelim yani, konuşsak tutuklanacağız. Buraya kadar dolduk. Çocukla geldik bak, torunla. Vallahi alamıyorum. Bak şurada aldığımıza bakın. Bir fasulye aldık gidiyoruz. Çocuk onu istiyor, bunu istiyor, alamıyoruz yani. Başka ne diyeyim yavrum? Yani herhalde, herhalde. <laughs> Yani sadece gülünür buna. Ne diyelim? Görmüyorlar demek ki halkın ne çektiğini. Onlar çok yukarıdalar. Tamamen de kopmuşlar halktan. Bu kadar.
Vay, gidiyor gidiyor, hiç de kalmadı gidiyor. Binmiş şeytanın atına gidiyor. Nerede kalmış? Hiç de kalmamış. Aha bir şey alamıyor. Ne alıyor ne satıyor? Hiçbir şey alamıyorum vallahi. Geçinemiyor vallahi. Eşimin bir eşim emekli. Başka hiç kimse de yok. Kızım on aydır işsiz idi. Daha yeni girdi, o da markete girdi, çalışıyor. İş de yok, bir şey de yok, para da yok. Alım, alım gücümüz de hiç yok. Hiç yok vallahi. Pazara geliyor, böyle dolanıyor, çevriliyor, gidiyor. Hiçbir şey alamıyor. Ben daha kurbanda da et gelmedi bize. Biz et de almadık. Aldım desem yalan söylerim şimdi. Nereden alacağım eti? yedi yüz sekiz yüz lira olmuş. on iki, on iki buçuğuna nereden alacaksın eti? Nereden? Tavuk bile alamıyor. Eti, eti boş ver. Torunlara bir şey alamıyorsun, bir şey satamıyorsun. Ha şimdi torunlara gidiyorum, bir dolanayım ki ne var ne yok deyin gidiyorum vallahi.
Yani yoksulluğu da yaşayacağız, daha, daha ileride yaşayacağız. Şimdi beni de içeri aldılar, o yüzden konuşmak istemiyorum.
Aa, o kadar ucuz ki çık da bir bak bakalım. Ateş pahası oğlum, nerede kalmış ucuzluk? Emekli öldü. Öldü de ağlayanı yok. Nerede kuzum, nerede ucuzluk? Ha, dolaşıyoruz, beş kuruş yok. Meyve pahalı, sebze pahalı. Emeklilerin yandığı öldüğü gün. Nerede oğlum? Ayda bir kere bir kilo kıyma alırsan öp tepene koy. Neredeymiş o kıyma? dört yüz beş yüz lira. Alamıyoruz ya. Ne söyle, söyleyeceğiz oğlum, duymuyorlar mı? Var olan yokun halinden anlar mı? Onlar için de değişen bir şey yok ki, bizler boğulduk öldük. İktidar bilmiyor mu, görmüyor mu? Hiç mi pazara çıkmıyor? Her şeyin farkında ama onlar da yap, bir şey yapmıyor bakalım. Emekli ölsün gebersin. Doktora gidemiyoruz, masraf edemiyoruz, et yiyemiyoruz. Ne yapacağız? Yok yavrum yok. Hayat bitti bitti bizler için. İşte geziyoruz geziyoruz, bir şey yok.
Ya yalanço ya. Neyine inanayım? Hangi sözüne inanacağım onun ya? Olmaz olur mu kardeşim? Olmaz olur mu? Diz boyu.
Ona göre, ona göre, bize göre değil. Beş maaş alanlar için de yoksulluk yok. Ama emekli on iki lira emekli alanlara gelsin baksınlar, bir yaşasınlar, bir yer değiştirsinler iş, eğer işine geliyorlarsa. Bol keseden atmak kolay. Yaşamak önemli, yaşamak.
Emekli acından ölüyor hemşerim. Bazıları burada yalan konuşuyorlar. Aldığım on iki buçuk milyar, on iki buçuk alıyorum. on bir buçuk kira veriyorum, bir milyondan gel de geçin. Emekliyim bak burada çalışıyorum hasta hasta.
Çalışıyorum abim. Bir de hastayım. Çalışmasam acımdan öldüm. Ne gerisi kalması. Dikmen de bundan üç sene evvel en baba daire beş altı yüz liraydı. Şimdi en kötü daire iki trilyon. Acımızdan ölüyoruz hemşerim. Vatandaş gelip buradan alamıyor. yüz liraya şunu alabilir mi vatandaş emekli? Bakıya geçiyor. Türkiye'yi yaktılar yani. Bitti abi Türkiye bitti.
Ben de inanmıyorum. Arttı, arttı. Evet, hayır, hayır. Bak alamıyorum, bakıyorum, geçiyorum. Torunlarım var, bir şey alamıyorum. Yolsuzluklar, her şey arttı.
O öyle hayallerle yaşasın. Biz nasıl yaşadığımızı biliyoruz. Emekliyim evet, canım çıkıyor evet.
Pazarı bir gez, yoksulluk, yokluk var mı yok mu gör. Ben ne düşüneceğim? Ben emekliyim, ben yoksul hale geldim. Geçinim. Ben emekli olduğum zaman emekli maaşımın iki katı para alıyordum. Şimdi emekli maaşım asgari ücretin altında.
Hayat garantim var mı? Hayat garantim. Konuşayım.
Fiyatlar, yani fiyatlar konuşuyor. Benim bir şey söylememe gerek yok.